Bunun için canımı bile veririm. Yumuşacık, yumuşacık.
Ya altı üstü bir yemek yapacaksın.
Gözüm gitti Mehmet, görmüyor musun?
Niye ağlıyorsun ki?
Soğan doğradım, normal değil mi?
Ne?
Soğan doğradım, normal değil mi?
Ağlıyorsun ama.
Ya ağlayacağım tabii.
Bana bak bakayım. Sen niye ağlıyorsun yenge? He?
Dertlerime ağlıyorum.
Ne?
Dertlerime ağlıyorum.
Gerçekten niye ağlıyorsun?
Soğan doğruyorum.
Hani soğan?
Bak servet taşıyorum ha.
Bunun için canımı bile veririm. Yumuşacık, yumuşacık.
Çok kötü durumdayım ben ya.
Hadi hiç ağlama. Ağlama, senin bu ağlamandan ben bıktım artık.
Ee, bulunduğunuz yerden kalkabilirsiniz.
Kalktım.
<laughs> Oradan dümdüz gittiğinizde cehennemin dibine kadar yol var.
Giderim. Giderim.